Dizi ekibi rest çekmişti. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz kanal mı değiştiriyor? 7. sezonunun beklenilen tarihte yayınlanmamasıyla birlikte patlak veren krizin ortaya çıktığı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz ile ilgili bomba bir iddia ortaya atıldı. ATV'de yayınlanan dizinin yeni bir kanalda izleyiciyle buluşacağı öne sürüldü. Fenomen dizi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın, 26 Ekim Salı akşamı 7. sezon ilk bölümüyle ekranlarda olması bekleniyordu. Ancak ATV'nin günlerdir tanıtımını yaptığı dizi yayınlanmadı. Çok geçmeden olayın arka planında yaşananlar ortaya çıktı. Kulislere düşen iddialara göre, ATV'de 6 sezondur devam eden dizinin yapım şirketi BVB, yeni oyuncular ve eskiler için zam istedi. Kanal, tamam, dedi ve çekimler başladı. Kanal sözleşmeyi imzalamayınca, BVB yeni bölümü teslim etmedi. Bu gelişmenin ardından dizi hayranları dizinin yeni dönemde hangi kanalda yayınlanacağını merak etmeye başladı. Olayın sıcaklığı devam ederken medya kulislerinde Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin yeni dönemde Star TV'de yayınlanacağı iddia edildi. Ancak bu iddialar karşısında ne Star TV'den ne de dizi yapımcılarından resmi bir açıklama gelmedi.